Merhaba arkadaşlar. Bugün kargomuz Büyüyorum serisi bir milyon çocuğun ilk kütüphanesini birlikte kuruyoruz. bir milyon kitap. Teşekkür ediyorum buradan. Öncelikle şöyle bir not var arkadaşlar. Fakat ben bunu satın almadım arkadaşlar. Okuyorum hemen size. Merhaba, size bir teşekkür borcum var. Hayatta geçirmek için uzun yıllar büyük bir titizlik ve heyecanla çalıştığımız.
Ee, sağ olun, geçen yıl ülkemizde bir kitap projesi bu tabloyu değiştirmek için yola çıkmış bir sosyal girişimcilik projesiymiş arkadaşlar. Sonuç olarak bu projede iki amacımız var. İlk olarak çocuk olan her evde bir çocuk kitaplığı olsun istiyoruz. İşte bu sebeple söz verdiğimiz gibi siteden satın alan, talep eden bir aileye bir sette ücretsiz olarak biz gönderiyoruz. Bu projenin ikinci amacı doğumdan itibaren kitap okumanın çocuk gelişimindeki önemi anlatmak. Çünkü okul öncesi dönemde zeka demek kelime hazinesi demektir.
Elinizdeki setin bir milyon eve girmesi demek toplam altı milyon kitabın çocuklara ulaşması anlamına geliyor. Bu hayalimizi tek başına bizlerin gerçekleştirmesi imkansız. O nedenle sizden bize üç konuda destek olmanızı rica ediyoruz. Ee, ilk olarak etrafınızdaki insanlara, eş, dost, akraba ve komşularınıza bizi ve ne yapmak istediğimizi anlatın. Onlar bir milyon kitap nokta com adresini ziyaret etmelerini istiyoruz. Arkadaşlar sizden ricam bir milyon kitap nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. İkinci olarak Facebook, Instagram, YouTube ve Twitter'da bir milyon takip edin. Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter'dan, YouTube'dan bir milyon kitap adresini takip edin arkadaşlar.
Son olarak bu çok önemli. Sizden bir ricam olacak. Yani bu artık benden arkadaşlar. Lütfen kitaplar size ulaştıktan sonra sosyal medya paylaşımlarınızdan hem bir milyon kitap e, e, etiketini hem de bir milyon kitap adresinizi kullanarak projemizi bizden, projemizden haberdar edin. bir milyon kitap projesi benim yıllardır tek başıma dert ettiğim bir hayaldi. Beni yalnız bırakmadınız ve hayalime ortak oldunuz. Şimdi hedef sizin sayenizde biraz daha yaklaştık. Size ne kadar teşekkür etsem azdır.
Selçuk Profesör Doktor göndermiş arkadaşlar. bir milyon kitap inceleyelim. Sezen Aksu'dan Efe ile Bulut.
Doğa Kanal'dan Doğayı Seviyorum. İçine bakacağım biraz sonra. Oo, çok güzel ya. Gülben Ergen'den Çuf Çuf Tren. Arkadaşlar harika. Yankı Yazgan'dan Durumlar ve Duygular. Lütfi Livaneli'den Melisa Orman'da. Ahmet Güneş Tekin'den Renk Sensin, Renkler Sensin. Hadi şöyle bakalım şimdi. Mavidir benim rengim. Uykuya daldığımda rüyalarımda seninle olurum. Hadi göster bana sevdiğini, senin mavi hangisi? Çok güzel. Doğanın elbisesi yeşildir. Benim rengim her bahar yine yeniden doğan hayat ile huzurum olurum.
Çok iyi. Hadi göster bana senin sevdiğin yeşil hangisi?
Livaneli'den Melisa Orman'da. Şekil arkadaşlar.
Eğlenceli, güzel. O zaman destek oluyoruz hep birlikte. Bana bu güzel hediyeyi gönderdikleri için çok teşekkür ediyorum.
Gülben Ergen diyor arkadaşlar. Çuf Çuf Tren. Çok güzel.
Doğayı seviyorum çünkü sabah olduğunda günüme ışık saçan sıcacık kollarıyla bizi sarıp sarmalayan güneşimiz var. Doğayı seviyorum, neden mi? Temiz havasını soluyup gölgesinde dinlendiğim yeşil gözleriyle bizi selamlayan ağaçlarımız var. Doğayı seviyorum, neden mi? Gökyüzüne her baktığımda beyazlığında hayaller kurup kuşları koynunda gezdirişini izlediğim bulutlarımız var.
Evet, gerçekten başarılı, ciddi anlamda beğendim. O zaman hadi bakalım hep birlikte takip edelim. Alabilirsiniz sevdiklerinize, eşinize, dostunuza, akrabanıza, komşunuza ve bütün çocuklara hediye edebileceğiniz en güzel şey. Tekrar tekrar buradan teşekkür ediyorum. Görüşürüz.